Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci ünitemiz olan Anadolu'da İslam konusunu bir önceki hafta ve ondan önceki hafta işleyip bitirmiştik. Anadolu'da İslam konusu bittiği için soru çözümü yapıyoruz şu an. Anadolu'da İslam özellikle MEB'in testini kullandım. Bunu kullanma sebebimiz sınavlar arkadaşlar hep bu yönde çıkıyor. O yüzden buradaki sorular sizin için önem arz ediyor. Hem okuldaki sınavlarınız için hem de gireceğiniz TYT ve AYT'de bu sorular sizin için çok önemli. İlk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. 1. Türkistan'a kadar gelip hüküm sürmeye başlayan Emeviler, Türklere karşı bazı olumsuz davranışlar ve siyasi tutumlar ortaya koymuşlardır. Bu parçada sözü edilen durum Türklerin 1. İslam'a girişlerinin az olması, 2. İslam'a karşı Hristiyanlığın benimsenmesi, 3. Müslümanların hakim oldukları bölgelerden göç etmesi durumlarının hangilerine yol açmıştır? Cevaba bakalım arkadaşlar. Özellikle Emevilerin olumsuz tutumları Müslümanların hakim oldukları bölgelerden göç etmesine sebep olmuştur. O yüzden cevap B. İkinci sorumuza bakıyoruz. Orta Asya'nın çeşitli bölgelerinde yaşayan Türklere İslamiyet'in ulaşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? A. Abbasi politikalarının, B. Tüccarların seyahatlerinin, C. Emevilerin fetih hareketlerinin, D. Hz. Ebubekir döneminde yapılan fetihlerin, E. Tasavvuf mensuplarının tebliğ faaliyetlerinin. Şimdi arkadaşlar dönem itibariyle baktığımız zaman Hz. Ebubekir hepsinden önce, yani Hz. Peygamber Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra seçim usulüyle başa gelmiş. Onun döneminden sonra Orta Asya açılınıyor zaten. Özellikle işte Abbasiler, Emeviler ya da diğer tüccarların seyahatleri, bunlar hepsi Türklere İslamiyet'in ulaşması için etkili sebeplerdir. Fakat Ebubekir döneminde yapılan fetihlerin Türklerin İslamiyet'e ulaşmasında katkısı yoktur. Aşağıda verilenlerden hangisi Türklerin Müslüman olma sürecine etki eden faktörlerden biri değildir? Bu özellikle dikkat edin, tüm sorular bu bazda geliyor arkadaşlar. Türklerin Müslüman olma sebepleri, etki eden süreçler. İslam'ın sevgi ve merhamete vurgu yapması, B. Mantıken de çözebilirsiniz. Motomot bilgiye ihtiyacınız yok. Yorum yaptığınızda da çok güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Hatta tersten gidelim burada. E şıkkından bakalım. İslamiyet'in öngördüğü kişiliğin Türklerin karakterine uygun olması. Evet, dürüstlük, işte yalan söylememe, yiğitlik, cengaverlik, bunlar hep İslam'ın insana verdiği kişilik özellikleri değil mi? Karakter özellikleri. Türklerde de bu özellik var. Savaşçılık özelliği gibi. Bunlar Türklerle uyuştuğu için ne yapıyorlar? Kendilerine uyduğundan dolayı Müslüman olmaları için bir artı oluyor kendilerine. D şıkkına bakıyoruz. Türklerin inançları ile İslamiyet'in birbirine yakın esaslar içermesi. Mesela Türklerde gök tanrı inancı var demiştik arkadaşlar. Gök tanrı inancının var olma sebebiyle beraber tek tanrı inancına denk geliyordu. O yüzden İslamiyet'te de tek tanrı anlayışının var olmasından dolayı birbirlerine uyuyorlardı. Esasları yakın. Tam olarak aynı şey değil. C. Abbasi Devleti'nin Türklere karşı izlediği ılımlı politika. Bu da Türklerin Müslüman ve kitleler halinde Müslüman olması için büyük etkenlerden biridir. B. İlk dini tecrübelerini Orta Asya'da yaşamış olmaları. B şıkkı değil arkadaşlar. Çünkü Türkler ilk dini tecrübelerini orada yaşamıyorlar. A. İslam'ın sevgi ve merhamete vurgu yapması. Evet, İslam dini sevgi ve merhamete vurgu yaptığı için, birlik beraberliği savunduğu için yoğun bir şekilde Türklerin Müslüman olmasına etki eden faktörlerden biridir. 4. Türklerin İslamiyet'i benimsemesi. İslam dünyasının yeni bir güce kavuşması. 2. Müslümanlar üzerindeki Bizans baskısının artması. 3. Abbasi halifesinin Büheyyoğullarının baskısından kurtulması. Gelişmelerinden hangilerine sebep olmuştur? Şıklara bakalım. İslam ne var? Bir var. İslam dünyasının yeni bir güce kavuşması. Evet, doğru. Bizans baskısının artması, bu maddeyi almıyoruz arkadaşlar. Abbasi halifesinin Büheyroğulları baskısından kurtulması 1 ve 3 C şıkkımız arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı. 5. Yukarıdakilerden hangilerinin Türklerin kitleler halinde İslamiyet'e girmesine etkisi olduğu söylenilebilir? 1. Abbasilerin Türklere karşı olumlu yaklaşımları. Üçüncü soruda da görmüştük. Abbasi Devleti'nin Türklere karşı izlediği ılımlı politika kitleler halinde, yani toplu toplu İslamiyet'e girmeyi sağlamıştır arkadaşlar. O yüzden İslam'ı seçmiş bir insanın, Müslüman olmuş bir insanın gerek devlet yöneticisi olsun, gerek halktan biri olsun, davranışına her noktada dikkat etmesi gerekiyor ki bazen yaptığınız bir davranış, giydiğiniz kıyafet, bir bakışınız, bir gülüşünüz, bir tebessümünüz ya da merhametli bir davranışınız bile insanları İslamiyet'i benimsetmek için çok önemli bir adım olabiliyor.
O yüzden Müslümanım diyen her insanın yöneticisinden, halkından en alt tabakasına kadar, en ince ayrıntısına kadar davranışlarına dikkat etmesi gerekiyor. Bakın Abbasiler de ılımlı bir politika izliyorlar. Ilımlı politika ayrıma gitmedikleri için, İslam emir ve yasakları çizgisinde gittikleri için kitleler halinde topluluklar Müslüman oluyor. 2. İslam dünyasıyla Türkler arasında gelişen ticari ilişkiler. Doğru. Arkadaşlar ticaret eğer doğru şekilde hakkı vererek yapılıyorsa, kar zarar amacı haklı şekilde güdülüyorsa insanlar arasında her türlü diyaloğu olumlu yönde etkiler. Mutasavvıf tasavvuf ehli demekti. Önceden açıklamıştık bunu. Türklerin yaşadığı bölgelerde İslam'ı yayma çalışmaları. 3 şık da doğru arkadaşlar. 3 şıkla insanlar toplu şekilde, özellikle Türklerden bahsettiğimiz için Anadolu deyince Türkler gelecek aklınıza. Buralarda İslam'ın kitleler halinde yayılmasına vesile olmuşlardır. Türklerin İslamlaşmasının aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenemez. İslam dünyası güç kazanmıştır. Evet, kazanmıştır. Bunu söyleyebiliriz. B. İslam'ın yayılması hızlanmıştır. Doğru. Çünkü Türkler savaşçı bir millet olduğu için ve bunu vesile olmuşlardır buna. C. Türkler savaşçı özelliklerini kaybetmişlerdir. Arkadaşlar İslam dini bunların savaşçı özelliğini kaybetmelerini gerektirecek bir durum, bir hüküm içermediği için böyle bu şık yanlıştır. Diğer şıklarımıza da bakalım. D. Türklerin düşünce dünyasındaki değişimler yaşanmıştır. E. Müslümanların devlet teşkilatında iyileşmeler olmuştur. D şıkkı da doğru. Çünkü insanların, yani Müslümanların fikri halleri Türklerin yaşayışına da etki ediyor. Müslümanların devlet teşkilatında iyileşmeler olmuştur. Savaşçı özelliklerini hatırlarsanız tarihten Uygurlar zamanında Mani dinini, Maniheizm dinini benimsedikleri için Uygurlar savaşçılık özelliklerini kaybediyorlardı. Çünkü et yemek yasaktı ve işte kan dökmek o süreçte sıkıntı kabul ettikleri için Uygurlar savaşçılık özelliklerini kaybetmişlerdi. 7. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasında dünyanın farklı yerlerinde dağılmış olan Ehl-i Beyt'in de katkısı olmuştur. Ehl-i Beyt kimdi? Hazreti Peygamber ve soyundan gelen onun ailesi. Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin, işte Hazreti Hasan radıyallahu anhuma. Kur'an'ı, Hazreti Peygamber'in sünnetini ve İslam'ın temel prensiplerini sade bir dille Türklere anlatmıştır. Burada bırakılan boşluğa hangisi gelecek? Ali Er-Rıza arkadaşlar. Bakın bu sorulara dikkat edin. 2 hafta sonra okulda olacak sınavlar bu benzerde, bu minvalde çıkacaktır. Lütfen bu soruları dikkatlice dinleyin ve gerekirse notunuzu da alın. Türklerin İslamlaşma sürecinde gök tanrı inancına ait bir takım ilkelerin bir noktaya kadar İslam'ın inanç esaslarıyla benzeştiği ve bununla onların Müslüman olmalarını kolaylaştırdığı kabul edilir. Gök tanrı inancına ait aşağıdakilerden hangisinin bu parçada sözü edilen benzerliklerden biri olduğu söylenemez?
Bakıyoruz. Tek tanrı inancı varlığı gök tanrı olduğu için. Doğru. İslamiyet'teki tek tanrı inancının varlığı Türklerdeki gök tanrı inancıyla benzeşiyor. Orada da tek tanrı inancı var, burada da. Bakın mantık uyduğu için de birazcık daha fazla toplum olarak uyuyorlar. Yetkin ve iktidar sahibi bir tanrı olduğu. Gök tanrı da tek tanrı inancı da aynı şeyi kastediyor arkadaşlar. Tanrı'nın semavi bir mahiyeti olduğu için evet ilahi bir vasfı var. Ateş ve su gibi varlıkların kutsal olduğu, bu yok arkadaşlar. İslamiyet'i ateşe ve suya tapma ya da onlara kutsallık, ilahlık ithaf etme gibi bir durum söz konusu değildir. Tanrı'nın bütün kutsal varlıkların başında olduğu, doğru. Tanrı dediğiniz ya da ilah diye o döneme göre Tanrı, şimdiki kavramla ilah, yaratıcı, tek kutsal varlık en üst derece o anlama geldiği için onlardaki gök tanrı inancıyla da uyuştuğu için E şıkkımız da doğru. D şıkkımız yanlış arkadaşlar. 9. Aşağıdakilerden hangisi 11. yüzyıldan itibaren Türkler arasında yetişip Anadolu'nun İslamlaşmasını sağlayan şahsiyetlerden birisi değildir? Şıklara bakalım. Sarı Saltuk Gazi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Ahi Evran ama A 11. yüzyıl dediği için Metehan yok arkadaşlar. Asıl adı Numan bin Sabit'tir. Buradan bile çıkarabilirsiniz. Hiç sorunun devamını okumaya gerek yok aslında. Özellikle Türklerin olduğu yoğun bölgelerde benimsenen mezhebi soruyor. Mezhep alimini soruyor. Yine de okuyalım sorumuzu. Bu parçada sözü edilen alim aşağıdakilerden hangisidir? Asıl adı Numan bin Sabit olup İslam hukukunu sistemleştiren temel esasları belirleyerek kendi adıyla anılan mezhebin önderi olmuştur. Kur'an ve Hz. Peygamber'in sünnetini esas almış ve bunların aklın ilkeleri doğrultusunda yorumlamıştır. Kendisinin görüşleri etrafında oluşan bu mezhep başta Türkler olmak üzere Arap olmayan halklar arasında da fazla rağbet görmüştür. Dolayısıyla bu İslam aliminin dini anlamı ve yorumlama biçimi Türklerin dini yaşamını da şekillendirmiştir. Bugün bizim yaşam tarzımıza uyduğu için en çok hangi mezhebi kullanıyoruz? İmam-ı Azam Ebu Hanife, yani Hanefilik mezhebi. Numan bin Sabit, bu ismi gördüğünüz zaman direktmen yapıştırabilin. 11. Dönemin ünlü sufilerinden biri olan Şems-i Tebrizi ile tanıştıktan sonra uzun yıllar uzlete çekilmiştir. Tasavvuf düşüncesinin ana konularını içeren Türk İslam kültürünün en önemli eserleri arasında yer alan meşhur eseri Mesnevi. Mesnevi deyince akla kimler geliyordu? Kim geliyordu? Tabii ki Mevlana Celaleddin Rumi. Şiirleriyle ve hikmetli sözleriyle çevresini aydınlatmıştır. Ortaya koyduğu insan sevgisi, hoşgörü ve alçak gönüllülük gibi özellikleriyle değişik din mezhep düşüncelerine mensup birçok insanın etkilemiştir. Hoşgörü insanlara iyi geçinme, başkasına zarar vermeme ve başkasından zarar görmemeyi vurgulayan öğütleri tüm Anadolu, Arap dünyası, Balkanlara kadar uzanan geniş bir alana yayılmıştır. Aşağıdaki bilgisi verilen ünlü tasavvuf ve düşünür kimdir? Cevabımız neydi? Mevlana Celaleddin Rumi.
Diğer testimize geçiyoruz arkadaşlar. 1. Anadolu'da kazanım testimizin ikincisine geçtik. Anadolu'da kurduğu teşkilatla özellikle esnaf. Esnaflık neydi? Ahilikti. Kurucusu kimdi? Ahi Evran'dı arkadaşlar. İş ahlakının yaygınlaşmasını amaç edinmiş mutasavvıf. Ahi Evran yani ahilik. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bu dizelerde vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, kalp temizliği değil, yapılan hatalardan dönülmesi değil, samimiyetin her işe yansıması değil, insan ilişkilerine özen gösterilmesi. Cevap D arkadaşlar. Ne diyor? Gönül yıkma. Yani sen gönül yıktıktan sonra namaz kılmışın ne, kılmamışın ne? İnsan ilişkilerine özen göster. Dürüst ol, dedikodu yapma, gıybet yapma, gönül yıkma, kırıcı bir söz söyleyip karşındakini incitme. Güzel bir kelam söylemek, güzel bir tebessüm etmek bu kadar zor olmasa gerek. Bu da neyi bize gösteriyor? İnsan ilişkilerine özen gösterilmesi gerektiğini vurguluyor şiir. Bu bilgileri aşağıdaki alimlerden hangisine aittir? Soyu Hazreti Ali'ye dayanır. Medine'de doğmuş, orada vefat etmiştir. İmam Malik ve Ebu Hanife ile aynı dönemde yaşamıştır. Adıyla anılan mezhep İran, Irak, Suriye, Lübnan, Afganistan'da yaygındır. Caferilik mezhebinden bahsediyor arkadaşlar. Cafer-i Sadık, soyu Hazreti Ali'ye dayanan Cafer-i Sadık. Dördüncü testimize geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun İslamlaşmasına katkı sağlayan şahsiyetlerden biri değildir? Anadolu diyor arkadaşlar. Maturidilik Anadolu'da yoktur arkadaşlar. Ahi Evran Anadolu, Yunus Emre, Sarı Saltuk Buğra, Hacı Bayram Veli bunlar Anadolu'nun İslamlaşmasını sağlayan mutasavvıflar yani tasavvuf ehilleridir. Ama Maturidi Anadolu bölgesinde değildir. Horasan'ın Nişabur şehrinde dünyaya gelmiştir. Hoca Ahmet Yesevi geleneğini temsil etmiştir ve Türklerin Müslümanlaşmasına katkısı olmuştur. Anadolu insanına güzel ahlak, birbirlerini sevme, birlik ve beraberlik ve korumayı, birbirlerini korumayı öğütlemiştir. Hangi mutasavvıfı soruyor bize? Hacı Bektaş-ı Veli, Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş-ı Veli, bunlar hep Anadolu mutasavvıflarıdır. Bu isimleri unutmuyorsunuz. Şiirlerinde sevgi, saygı, kardeşlik temalarını işlemiştir. İlahi aşk en güzel şekilde ifade eden mutasavvıf şairlerindendir. Anadolu insanına İslamiyet'i anlattığı şiirlerinde sade bir dil kullanmıştır. Güzel ahlak ve ilahi sevginin halk arasında yaygınlaşmasını sağlamaya çalışmıştır. Bu bilgiler aşağıdaki mutasavvıflardan hangisidir?
Hangisiymiş? Yunus Emre. Arkadaşlar sevgi, saygı, kardeşlik, ilahi aşk ki televizyonda filmi de var, birçoğunuz izlemişsinizdir. Tefsir, fıkıh, hadis, tasavvuf, matematik, astronomi, felsefe, edebiyat ve dil dersleri tahlil edilmiştir. Ankara'da Kara Medrese müderrislik, profesörlük yapmıştır. Tasavvuf eğitimini Somuncu Baba'dan almıştır. Somuncu Baba. Bakın tüm paragraflarda böyledir. Gerek Türkçe çözün, gerek tarih çözün, gerek din kültürü çözün. Paragraf verilen, işte diğer felsefe sorularını çözün. Paragraf verilen tüm şeylerde paragrafın içerisine şıklarla ilgili bir tane şifre koyarlar arkadaşlar. Bir kelimeyi gördüğünde direkt seni cevaba götürür. Bu dikkatle okursanız çok çabuk soruları çözersiniz. Kime söylüyor? Somuncu Baba'dan tasavvuf eğitimi almış. Konu anlatırken ne demiştik? Somuncu Baba kimden ders almıştı? Somuncu Baba'dan kim ders almıştı? Hacı Bayram Veli. Nokta atışı Ankara'daki Hacı Bayram Veli. Şeyhinin yanında 10 yıl kaldıktan sonra kendini topluma adamıştır. Yoksullara, yetimlere, gariplere, yolda kalmışlara ve talebelere yardım etmiştir. Esnafın zekat ve sadakalarını toplayarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırmıştır. Kimden bahsediyoruz? Hacı Bayram Veli. Şöyle gidelim. 8. Asıl adı Mansur bin Muhammed'dir. Ebu Mansur bin Muhammed. Bakın buradan yine çıkarırsınız. İsminden yine çıkarırsınız. Ben konu anlatırken de söyledim. Geçmiş videolarımıza bakarsanız mezheplerde ikinci isimler, doğdukları bölge ve hükmettikleri, daha sonra da etkilerinin devam ettiği bölgelerden direktmen mezhep alimlerini bulabilirsiniz. Numan bin Sabit kimdi? Ebu Hanife. Ebu Mansur bin Muhammed kimdi? İmam Maturidi. Yine de okuyalım. Özbekistan'ın Semerkant şehrinde doğmuştur. 944 yılında aynı şehirde vefat etmiştir. Ebu Hanife'nin inanç alanındaki görüşlerini etrafında ehli sünnet itikadının sistemli hale gelmesini sağlamıştır. Kelam, tefsir, fıkıh mezhepleri tarih alanlarındaki çalışmalarıyla tanınmaktadır. Kitab-ı Tevhid önemli eserlerinden biridir. İtikadi mezheplerden birine adı verilen bu alim İmam Maturidi'dir arkadaşlar. 9. Görüşleri etrafında adıyla anılan bir itikadi mezheptir. Numan bin Sabit Küfe'de doğmuştur. Numaralanmış bilgilerden Ebu Hanife ile ilgili değildir. Görüşleri etrafında adıyla anılan itikadi mezhep neydi? Hanefilik. Ebu Hanife mi? Evet. Numan bin Sabit Küfe'de doğmuştur. İmam-ı Azam diye, yani imamların en büyüğü manasında şöhret bulmuştur. Doğru mu? İtikadi, pardon. Şıklara dikkat edelim. İtikadi değil, fıkıh. Bak, görüşleri etrafında adıyla alınan itikadi, imani konularla alakalıdır. İtikadi fıkıhi bir mezhep olmuştur. Birinci şıkkımız kalsın. 2. Numan bin Sabit Küfe'de doğmuştur. İmam-ı Azam diye şöhret bulmuştur. Doğru. Ticaretle uğraşmasına rağmen tarihin önemli fıkıh alimlerinden biri olmuştur. Fıkıh çok önemli arkadaşlar.
Görüşleri öğrencileri Muhammed Şehbani ve Ebu Yusuf vasıtasıyla yayılmıştır. Doğru. Numaralanmış isimlerden Ebu Hanife ile ilgili bir yanlış. Neden? Görüşleri etrafında adıyla anılan fıkıhi mezhep oluşmuştur. İtikadi değil, cevap A. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu dizelere göre insan ilişkilerinde yaklaşımlarından hangisi olumlu karşılanmaz? Eleştirilere açık olmak, insanları ötekileştirilmek, taassuptan yani abartıdan uzak durmak, işleri zorlaştırmaktan kaçınmak, farklılıklara hoşgörüyle yaklaşmak. Arkadaşlar hepsi olumlu. Sadece bir tane olumsuz şıkkımız var. Bursa şıkkı. Ne diyor? İnsanları ötekileştirmek. Sen ocusun, sen şucusun, sen bucusun, işte senin şu siyasi görüşün şu bu, A, B, C değil. İnsanları insan olduğu için sevelim arkadaşlar. İnsana insan olduğu için yaklaşalım. Dini ya da diğer siyasi ya da diğer ideolojileri ikinci planda kalsın. Biz insanı insan olduğu için daha sonra da Allah rızası için sevelim. Kendi inancı gereği hesabını bize değil zaten Allah'a verecek. Aşağıdaki mutasavvıflardan hangisi Balkanların İslamlaşmasında önemli rol oynamıştır? Balkan deyince kim diyeceğiz? Sarı Saltuk arkadaşlar. Sarı Saltuk. 12. Aşağıdaki alimlerden hangisi daha çok mutasavvuf yönüyle? Mutasavvuf neydi? Tasavvuf ehli. Şimdi Cafer-i Sadık neydi? Fıkıh alimiydi. İmam Şafii fıkıh alimiydi. Maturidi itikat alimiydi. Ebu Hanife fıkıh alimiydi. Ama Mevlana mutasavvuf ve tasavvuftur arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Rumi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dersimiz bu kadar. Hayırlı günler diliyorum hepinize.